Arkadaşlar merhaba. on beş Mart iki bin yirmi iki tarihinde Ak Yatırım'ın günlük bülteninde Mavi'nin finansal sonuçları ile ilgili bir haber paylaşıldı. Bu videoda bu haberi sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haber şöyle. Mavi iki bin yirmi bir dördüncü çeyrekte yüz on yedi milyon T L net kar açıkladı. Net kar satış büyümesinin ve operasyonel marjların beklentilerden iyi olması sayesinde piyasa beklentisi kırk yedi milyon T L'nin yüzde yüz elli bir üzerinde gerçekleşmiş. Şirketin satışları ve F A Ö'yü sırasıyla piyasa beklentisinin yüzde on sekiz ve yüzde kırk üzerinde gerçekleşti. Şirket makro belirsizlikler nedeniyle iki bin yirmi iki öngörülerini iki bin yirmi iki birinci çeyrek sonuçları ile açıklayacak olmasına rağmen çeyrek başından beri gerçekleşen aynı mağaza büyümeleri iki bin yirmi iki yılına da güçlü bir başlangıç yapıldığına işaret ediyor. Her ne kadar mevsimsellik gereği yılın son çeyreği küçük bir çeyrek olsa da hem sonuçların beklentilerin çok üzerinde olması hem de iki bin yirmi iki yılına ilişkin ilk endikasyonların güçlü olması nedeniyle piyasanın sonuçlara olumlu tepki vereceğini düşünüyoruz. Güçlü sonuçların ardından hedef değerimizde ve tahminlerimizde hafif yukarı yönlü revizyon yapabiliriz. Ancak şu an için doksan yedi T L olan hedef değerimizi koruyoruz. Hedef değerimize yüzde elli getiri potansiyeli sunan hisse için endeks üzerinde getiri tavsiyemizi yineliyoruz. Güçlü büyüme, güçlü büyüme ile ilgili net satışlar iki bin yirmi bir dördüncü çeyrekte mağaza trafiğindeki iyileşme, güçlü online satış kanalı büyümesi ve yurt dışı operasyonlarda güçlü talep ve kur çevrim farkları sayesinde yıllık bazda yüzde yüz yirmi artış göstererek bir nokta kırk üç milyar T L'ye ulaştı. Gelirler pandemi öncesi iki bin on dokuz dördüncü çeyreğe göre ikiye katlamış arkadaşlar. Türkiye satışları yıllık bazda yüzde yüz yirmi artış ile iki bin yirmi bir dördüncü çeyrekte bir nokta on dört milyar T L'ye ulaştı. Uluslararası satışlar ise aynı dönemde yüzde yüz on sekiz büyüme ile iki yüz seksen altı milyon T L'ye yükselirken kur etkisinden arındırılmış olarak da yüzde otuz yedi gibi oldukça güçlü bir büyüme gösterdi. Pandemi döneminde değişen tüketici davranışlarının devam eden etkisiyle online satışlar yıllık bazda yüzde yetmiş altı büyüdü. Türkiye'de yüzde yüz dört, yurt dışında yüzde kırk yedi artış gerçekleşti. Online kanalın satışlardaki payı iki bin yirmi bir yılında geçen seneki yüzde on yedi nokta bir seviyesinden yüzde on beş nokta altıya hafif gerilese de pandemi öncesi iki bin on dokuz seviyesi olan yüzde sekiz nokta üçün bir hayli üzerinde kalmaya devam etti.
İyileşen marjlar ile ilgili FAVÖK yıllık bazda oldukça güçlü yüzde iki yüz on dört artış göstererek iki bin yirmi bir dördüncü çeyrekte iki yüz seksen milyon T L'ye yükseldi. FAVÖK marjı iki bin yirmi bir dördüncü çeyrekte yıllık bazda beş yüz doksan baz puan artış göstererek yüzde on dokuz nokta altıya iyileşti. Brüt marjlarda beş yüz kırk baz puanlık iyileşme, maliyet kontrolü ve güçlü büyümenin getirdiği operasyonel kaldıraç sayesinde operasyonel giderlerin ciroya göre payının azalması FAVÖK marjını destekledi. iki bin yirmi iki yılına da güçlü bir başlangıç yapmış. Şirket yönetimi makro belirsizlikler nedeniyle iki bin yirmi iki öngörülerini ilk çeyrek sonuçlarıyla açıklayacağını duyurdu. Bununla birlikte Türkiye'de aynı mağaza büyümelerinin çeyreğin başında, yani bir Şubat on üç Mart dönemi yüzde yüz otuz altı büyüme gösterdiğini ve Türkiye online satış büyümesinin de yüzde doksan gerçekleştiğini paylaştı. Yılın başına ilişkin paylaşılan bu bilgiler yıla güçlü bir başlangıç yapıldığına işaret ediyor. Temettü verimi yüzde üç nokta yedi, beklentilerin hafif üzerinde. Mavi yaklaşık yüz yirmi nokta dört milyon T L nakit brüt temettü açıkladı. Yaklaşık hisse başına iki nokta kırk iki T L oluyor arkadaşlar. Temettü dağıtım oranı yüzde otuza, temettü verimi de yüzde üç nokta yediye denk geliyor. Açıklanan temettü Bloomberg piyasa tahmini iki nokta yirmi altı T L'nin hafif üzerinde yer alıyor. Temettü ödemesinin on altı Ağustos'tan itibaren başlanması da planlanıyormuş arkadaşlar. Mavi ile ilgili güzel bilgileri içeren bu haberi sizlere aktarmak istedim arkadaşlar. Ve raporun sonunda da şöyle bir yasal uyarı var. Sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş. Mavi ile ilgili size aktaracaklarım bu videoda bunlar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.